YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Camp USA programı ile ilgili merak edilen soruları cevaplıyoruz. Camp USA programına katılacak olan kişilerin konaklama veya yeme içme ile ilgili çok büyük sorunları olmaz. Genellikle kamp içerisinde ücretsiz olarak konaklar ve kampın sunmuş olduğu yemek imkanlarından faydalanabilirler. Genellikle 2500 ila 3500 dolar civarında 3 ayın sonunda bir kazanç elde edersiniz ve aynı zamanda seçkin kamplarda çalışmanızdan ötürü orada tanışabileceğiniz kampa gelen misafirlerle de çok kuvvetli bir network sağlayabilirsiniz. YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Camp USA programı ile ilgili merak edilen soruları cevaplıyoruz. Camp USA programı Amerika'da bulunan kamplarda kamp lideri veya kamp görevlisi olarak çalışabileceğiniz 3 aylık yaz döneminde gidebileceğiniz bir programdır. Camp USA programı süresi boyunca kampın içinde bulunmanız gerekmektedir. Ek bir iş yapamazsınız. O kampta bütün bir yaz boyunca, bütün bir dönem boyunca o kampta çalışmanız gerekir. Ancak kampın etkinlikleri çerçevesinde veya şahsi ihtiyaçlarınız için dönem dönem dışarıda şehrin tadını çıkartabilirsiniz. Camp USA programına katılacak olan kişilerin konaklama veya yeme içme ile ilgili çok büyük sorunları olmaz. Genellikle kamp içerisinde ücretsiz olarak konaklar ve kampın sunmuş olduğu yemek imkanlarından faydalanabilirler. Camp USA programında çeşitli kazanç tipleri vardır. Bunların bazıları saatlik ücret olarak kazanılır, bazıları da kampın sonunda toplu olarak size ödenir. Genellikle 2500 ila 3500 dolar civarında 3 ayın sonunda bir kazanç elde edersiniz. Ancak bu kazanç gideceğiniz kampa göre artabilir ve değişiklik gösterebilir. Camp USA programı Amerika'da gerçekleştirilir. Amerika'nın bütün eyaletlerinde kamplara gidebilirsiniz. Ancak genellikle yoğun olan popüler kamplarımız doğu kıyısındaki kamplarımızdır. Bunda bir şehir sınırlaması veya bölge sınırlaması yoktur. Genellikle bizim çalıştığımız kamplar doğu bölgesinde doğa ile iç içe olan alanlarda yer almaktadır. Bu yüzden bulunacağınız yer büyük şehirler değil, daha çok doğa ile iç içe bulunabileceğiniz alanlarda olacaktır. Camp USA programları genellikle Haziran'ın ortasında, Haziran 15 gibi başlar, takribi olarak da 3 ay sürer. Bu süreç içerisinde kampın açılış ve kapanış tarihi kampın kendisi belirler. Kamp programınız tamamlandığında artı bir ayda Amerika içerisinde seyahat imkanına sahip olduğunuz için programınıza ek artı bir ay gezme imkanınız olur. Camp USA programı genellikle spor, sanat, resim gibi alanlarda yeterliliği olan kişileri bünyesinde bulundurmak ister. Bu sebeple eğer siz bir yüzme hocasıysanız veya tenis öğretmeniyseniz veya resim alanında çalışmalarınız varsa Camp USA programı tam da sizin için uygundur. Bunun için üniversite öğrencisi olmak veya mezunu olmak yeterlidir. Camp USA programına katılmak isteyen öğrencilerimizin akıcı bir şekilde İngilizce konuşabiliyor olması lazım. Buna ek olarak spor, sanat, izcilik gibi alanlarda çalışmalarınız varsa kamp programları için çok ideal bir adaysınızdır.
Ancak kampların içerisinde bu yeteneklerinizin dışında da çalışabileceğiniz iş imkanları bulunmaktadır. Kampın mutfağında, konaklama alanında veya bahçesinde yapabileceğiniz işleri barındırmaktadır. Örneğin mutfakta aşçı olabilir, bulaşıkçı olabilir, odalarda housekeeper olabilir veya bahçe işleriyle ilgilenen staff olarak, personel olarak çalışabilirsiniz. Kamp staff olarak çalışabileceğiniz kamplarda kamp counselor'lara göre nispeten orta seviyede İngilizceye sahip olmanız yeterli olacaktır. Kamp staff olarak çalışmak istiyorsanız ileri seviyede İngilizce değil, yerine orta seviyede bir İngilizceye sahip olmanız kafidir. Kamp programına katılmak isteyen öğrencilerimiz öncelikli olarak bir İngilizce belirleme sınavından geçerler. Yeterli İngilizce seviyesine sahip olan öğrencilerimiz kamp programına katıldıktan sonra CV'leri çalıştığımız kamplara gönderilir ve o kamplardan onlara bir iş teklifi gelir. İş teklifinizde detaylıca ne iş yapacağınız, ne kadar kazanacağınız, nerede konaklayacağınız ve kamp sonunda ne kadar kazanacağınıza dair tüm detaylar yer almaktadır. Tercihen hangi kampta çalışmak istiyorsanız o kamp tarafından size bir iş teklifi gelir ve bu iş teklifinin içerisinde çalışma süreniz, saatiniz, konaklama detaylarınız, yeme içme detaylarınız ve program sonunda total kazancınız yer almaktadır. Camp USA programına 18-25 yaş aralığında üniversite öğrencisi olan veya üniversite mezunu akıcı seviyede İngilizce konuşabilen herkes katılabilir. Camp USA programına katılan tüm öğrencilerimizin kendi yaş aralığındaki insanlarla bir ortamda çalışıp global bir iş deneyimine sahip olması ve Amerikan kültürünü yakından tanıması için büyük olanaklar sağlar. Camp USA programı sizlerin yaş aralığındaki Amerikalı üniversite öğrencileriyle bir arada çalışıp global bir iş deneyimi elde etmenize sağlar. Ve aynı zamanda seçkin kamplarda çalışmanızdan ötürü orada tanışabileceğiniz kampa gelen misafirlerle de çok kuvvetli bir network sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra İngilizcenizi ilerletip daha akıcı bir konuşma imkanına sahip olabilirsiniz. Bugün sizler için Camp USA'de merak edilen soruları cevapladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.